Şimdi gencolar, ben hesabın rankini açtım. Immo 1 50 küsür puanda başlattım sabah. Bir deneyeyim dedim Pearl Merl gelmişim diye. Güzel, iyi bakalım. İyi bakalım. Niye kimse konuşmuyor lan? Hey guys.
Yep. It's B.
Alright, smoking off.
One B. One B.
Dur bakalım. Girmeyecekler buraya ya. Dümdüz boş attılar. Aa, giriyorlar lan.
Can you smoke again?
15 seconds for the smoke.
I'm queuing spare retake now.
Yeah.
Oh, I don't know.
Aga. Çocuk duvardan tek yedi.
Are they in?
Geçmiş olsun canım. Alright. They're in.
Planting B.
Is in.
Market one.
We fight market. Comes attack. Attack Sova one.
Market out. Jet'in girmesini bekliyorum da bir saattir markete. Kral girmedi bir türlü ya. Oy oy. Aa, mouse hertz olayı bomboş iş. Aa, ne oluyor ya?
Here, I think.
Alo?
Nice.
Oh.
Korktum bir şey olsam <laughs> tamam, yayındayım ben. Hadi ver. Allah Allah. Böyle bir anda zınk diye arandım mı ben çok gerilirim oğlum. Hele yayında olduğum biliniyorsa yani. Evet, yine 160, bak 167'de sabitledi izlenmeyi. İnanılmaz bir şey bu ya. Tamam, tweet atacağız, tweet atacağız. Bir şey olmaz agalar, problem yok. Annem aradı Damlacığım. Damla sen niye moderatör değilsin ya? Damla'da modluk yok mu? Şu an ayıktım. Eraycığım yok öyle değil ya, siktir et. Sorun var evet, şöyle bir şey var abi.
Sova, can you play B?
Dünden beridir 171 izleyici maksimuma sabitliyor izlenmeyi biz 600-700 izlenirken de. Bunu ya olabilir böyle şeyler, yapacak bir şey yok.
Oh yeah, so outlaw.
Daha site beta'da agalar.
Outlaw.
Problem yok. Sen moderatörsün galiba Damlacığım ya. Ama sen modluk becini almamışsın. Vallahi bot değiliz. Şöyle yapacağız. Smoke atacağız short'a. Buraya bir smoke düştüm.
Taking the other one B.
It's gonna be B.
2B.
Thank you, I go.
2B. Can you smoke B, man?
Taking orb on
Yeah.
Same over A1.
A. Taking orb on A.
Smoke be off. Oğlum ne tryhard başladı ha maç.
Can you break doors, Sova?
Tamam Damlacığım, vereceğim hemen.
Playing retake on A. Play the Sova dart.
Maybe they're hiding from my dog.
Watch out mid, Sova. No one's holding it.
Abi gerçekten bir şey diyeyim mi? Yayınlarda bu çarda oynamasak mı? Çok sıkıcı maçlar geçecek gibi bu hesapta ya.
A, A.
Oğlum baksana, herifler ekolar ve 30 saniye kalana kadar hareket dahi etmediler.
Gizlice bakmak
Bak hareket etmedi adamlar.
Son 30 saniye.
Delilik lan bu.
Out. 27 ID.
Delilik oğlum bu. Bak 22 saniye kaldı, daha yeni içeri girdiler herifler. İnanılmaz.
Geliyor, tut.
What? Sova low, Sova low. 200. Nice. Sova under. Sova under low HP. Oğlum arkası dönük atlıyor. İnanılmaz bir şey bu ya. İnanılmaz bir şey bu ya. Çok güzel abi. Ya dur bakayım.
Çekilin yolumdan. Ne görecekler ki?
Var yine A'da. Aga. Okay, it's again. Heriflerin zınk diye o ilk entry'yi alması çok tatsız bir durum ya. Onu alamasalar problem yok da.
Gizlice bakmak yok.
Bir gaz alıyorlar.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Bırakmıyorlar sonra onu.
Kaçın önce. Bu üç. Ultim hazır.
Someone defuse for fuck's sake bro. Nice. Nice, good shit, good shit. Helal agalar, helal agalar. Helal agalar. Oh. Kardeşim smoke atsana şuraya girişine, delirtecek misin lan beni?
Aralarında kurtarılmaya değecek tek bir can.
Heh. Gencolar şu pole bir girseniz hepiniz ya. Dur. Aa pardon, Enes'in pol açmış. Gerçekten adam WhatsApp'tan şey yapmış. Agalar şu pole girin bakayım bir ne var ve oha, ikisinden bir tanesine oy verin de bu adam bir deney yapıyor. Arkadan yap bakayım sen. Arkadan yapayım mı Urcan? Dur yapacağım. Bekle yapıyorum.
Hadi gidelim bari.
Ben siz yapabiliyor musun? Yapıyorum, yapıyorum. İzle. Bak şimdi izle.
Geliyor, tut.
Hayır lan. Yapma be. Three there, three there. Three more. Aga be. Yapma be. Yapma be. Yapma be. Aynen kanka ya. Oğlum yaptım Vurcan, yaptım. Ne yapayım daha, ne yapayım? Yaptım işte. Bir tane vurdum. Ama arkadan da iki kişi yapılır abi ya. Bir kişi nasıl yapacaksın? Taktiğin şeyine aykırı zaten yani. Anladın mı? Ben yapsam ekstra çıkardı zaten. Çıkardı. Ama ben ne yapayım be Urcancım? Ben ne yapabilirim be Urcancım? Elimizde değil. Dur bekle. Bu niye çalıyor? Oğlum bu ne alaka lan bu arada? Pardon ya, benim listenin dışına çıkmış oğlum müzikler. Loy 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 loy. Grip mi oğlum, başka bir şey? Abi bilmiyorum ya. Bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok işte. Şu an neyim bilmiyorum. Sadece tek bildiğim çok hastayım.
Sis atıyorum.
Öksürüğüm de yok. İnsanın mesela bir öksürüğü öksürüğü bir şey olur değil mi? Bende o yok. Öksürmüyorum. Hiç öksürmüyorum. Sıfır. Ama bir dakika. Oğlum bu B'yi tutunaya bak. Heriflerin parası nasıl olmaz? Nasıl şerif sıkarlar lan?
Yok.
Paraları olması lazım, var. Ama şerif sıkıyorlar patır patır. Ünlem Spotify var canım benim.
Sis atıyorum. Öldün çık. Hedef yerde.
Nice, good shit guys. Judas baby. Lay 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 lay.
Da
Güzel. Süre boyunca düne kadar insanlar URL'mizi yazarak kanalı buldu.
Bakmak yok.
Yok efendim işte. Nice chat man.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Aferin. Kaç. Come back, come back.
Şak diye.
Smoke içi vardır. Hatta o bile yok galiba. Wow. Aa, one left side, one left, one right. Adam sola geçmiş bile ya, anla ki. Aslında bizim Jett orada var ya, geri çıksa çok iyi olurdu. Neyse. Çok fazla hesabımızda sıkıntılar, bug'lar söz konusu.
Gidelim kankiler.
Support şey yapıyor yani. Çözülür ya, çözülecek, biz elimizden geleni yapıyoruz şu an, emin olabilirsin falan diyor adamlar. İnanılmaz bir şey bu. Aylardır bir problem bile mi çözülmez oğlum? Her şeye bir de tamam oldum. Ama bu çok ekstrem artık.
Aga. Nerede lan bu? Aa, oradaymış. Neyse, ultim var. Sen sonra at. Çok güzel çocuklar. Bir yandan problemleri çözmeye çalışırken bir yandan
Taraf değiştiriliyor. Ben de bayılıyorum.
tezgah.
Takım olarak takılsak daha iyi sanki.
Oğlum Twitter.
Şimdi planımız ne?
Hah, teşekkür ederim agalar tweet'e verdiğiniz, vurduğunuz destek için çok sağ olun agalar. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Yeter abi ya, ben böyle bir gündemimiz olsun istemiyorum artık ya. Ya rakiplerimin içinden geçmek istiyorum şu an sadece ama ne yazık ki. Ne yazık ki rakiplerimin içinden geçmek hariç her şeyi yapıyoruz şu anda ya. Bunlarla uğraşmak için. Uğraşacağız diye. Bir yandan duruma bakalım. Ben mute'ları açıyorum. Size bu durumu anlatabilmek için birazcık takımla iletişimimi kesmiştim ama artık şu oyunu alalım. 6-6 çok kötü bir savunma geçirdik. 6-6'lık bir savunma olmaması gerekirdi.
Picking short. Picking, picking. Right side.
Yeah, left side now. Garden smoke off. Two are in the smoke now. There are two in the smoke.
Just go, just go.
Heaven, main maybe.
Gizlice bakmak yok.
Heaven. Maybe main.
Could be main.
Hemen burada bir tanesi.
Main and main.
Behind me. Short. Hey, close.
Oo, short'tan girmiş.
This club is not real.
Resmen.
We can think.
May the claw fuck you, man. There is a smoke in here.
Hey, bro,
There is a smoke in here, man. I couldn't see.
and what you are there?
I couldn't see.
You are there?
But
Do you want to respond when we say smoke?
No, the problem is there is smoke there.
man, I had to smoke there.
He went from there. He went from.
Yeah, I know. I'm gonna smoke there. I know. It was just that.
No, no, not you. He went there. He went there. You are there, bro.
You don't understand because we ask for smokes every fucking round and you never smoke.
Bro, man, I smoke for myself, bro. It's Clove anyway.
Oh, bro, never mind, bro.
You are retard.
You are right. You are genius.
Yes, I am. Thank you so much for your great response.
Give me your ghost.
Ask for it properly.
Can I get your ghost?
Of course, man, of course. Amına kodum seni. Böyle böyle sizi insan edeceğiz. Amına kodumun İsrail yanlısı puşları. <laughs> Böyle böyle sizi şey yapacağız. Ah. Ah! In the smoke. Nice. Böyle böyle sizi insan edeceğiz. <laughs> <laughs> İsrail. Oo, 183 izleyiciye çıktık. Abi ben çok mutlu oldum ya. Teşekkür ederim. Oha, teşekkür ederim agalar tweet'e destek vurduğunuz için bu kadar lan. Çok sağ olun valla. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bir tweet daha. <laughs> Abi 200 az kaldı. Arkadaşlar bakın 200 izleyicide 200 izleyicide ne olur biliyorsunuz. Bakın 200 izleyicide görüntü ayarlarımı paylaşıyorum sizinle abi. Config'imi paylaşıyorum. Bakın Iron Farm yapmıyor muyuz? Ya dur birazdan bekle, doğru o var. Ya bugün şu Pearl'e mörle bir alışalım <laughs> dedim tekrar. Birazcık ilk... Ya Çare bugün Immo 3 yapana kadar bir tryhard oynayalım. Immo 3 yaptıktan sonra diyorum o işlere girişelim ya diye. Böyle böyle Elraenn'e doğru abi. 200 izleyicide Ramazan özel VP çekilişi. 4 maç attı. Abi evet bu arada sabah ben de 4 tane maç attım uyuyamayınca. Ardı ardına Split Pearl, Split Pearl geldi ve bir şey değil mi? Bundan o kadar memnunum, o kadar keyfim yerinde ki yani. Daha fazla keyfim yerinde olamazdı galiba. Çok keyifliyim o duruma. Gerçekten oyunun en güzel mapleri bence. Aksini iddia eden de bizden değildir. Ha. Smoke's ready. Smoking off for you not to cry. Smoke off. On ah. Gördünüz mü? Ne oluyor ya? 15 seconds for my smokes. 15 seconds.
Gençleştim resmen.
What there or what?
Yakala. Dolduruyorum.
Kill köpeği geldi hanım. Nice. Good one. Go get the Odin man. Hepinizi mute'larım ama yine bu MVP'yi alırım ulan.
Burası benim.
Yeter. Bir maça rank alıyorsun abi. Bir maç alıyorsun. Çarı Immo 3 300 puanda mı ne bırakmıştık? Immo 1 50 küsür puanda başlattı. It's okay. Gayet okay. Beşinci maç yine Split. Ya gelsin oğlum Split, Pearl, bunlar güzel mapler ya. Pearl teknik anlamda güzel bir map'tir. Keyifli bir map'tir. Kim bilir benden ne istiyor? Kesin benden bir şey istiyorlar bu arada ya. Gökhan Öner de mi uzun süredir 179 izleniyor? Ciddi misin? Abi İnşallah ya. <laughs> Çünkü ben bazı problemleri tek başıma yaşamaktan çok sıkıldım bu sitede. Gerçekten çok yorucu bir şey o. Tek başına sadece problem yaşamak. En azından birilerinin daha <laughs> aynı sorunu yaşadığını bilmek istiyorum ya. Kötü bir niyetle değil vallahi, anladınız siz beni.
Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Nice. What should be B, I guess.
Nerede bu adam? Arkamdan gelmesin de aman. Değil mi güzel çocuklarım? Gelmesin. Buranın içinde beklemiyordur herhalde artık. Hı? Abi nerede bu adam ya? Bak şimdi bağırırım ha, bağırmaya başlarım.
Gizlice bakmak yok.
Abi hadi ya, 200 izleyici de bak biliyorsunuz çekiliş var. Hadi ne olur. Buradan ses mi aldım? Yoksa artık ben sanrı mı görmeye başladım? Tamam geldim. Abi bir dakika. Bu roundu verdi mi bu çocuk? Gerçekten vermiş. Al bakayım evlat sen bunu. Biz bir girelim A'ya. Ya oyun kaybediyoruz gibi hissettiriyordu da artık almamız lazım. Bak adamların Reyna'sı, Killjoy'u berbat oynuyor. Daha tek haneli kill'de kalmışlar. Hadi daha yarım saate düzelir. Hallettim dostum. 2x civ abi, teşekkür ederim. Çok sağ ol. Çok teşekkürler abi. Çok teşekkürler abi. Nice. Smoked off. Let's get it. Two here still. One heaven. It's three now. 3A. Tripliyim ama gitar çaldığımı söylemek için gel. Devon sen bana niye triplisin? Sen ne zamandır yoksun da chatte şerefsiz. Sen neredesin? He's dinked, he's dinked. Wait, I'll smoke off like this. Let's get in the smoke and wait. Wait in the smoke. He'll make a move. Bir hareket yapar ya ha? Yapmazmış. Kötü oldu. 10 seconds for my other smoke. Reyna is low.
Daha hazır değil. Gizlice bakmak.
Two heaven.
Şimdi eğlence sırası bende. Yakala.
Aa short. Short short. Ulan 140 da vurmuştuk ona. Adam şey çekti ya. Can çekti şimdi. Ama fullenemiyor değil mi artık? 147, 10 canı vardı. Fullenemedi. Should be half. 1 ve 3 vermezler. Oğlum takım iyi, takım iyi. Takım haklı bana dediği her şeyde zaten. Ben bir saattir tweet atacağım, tweet atacağım diye adamları mute'ladım falan. Herifler bana smoke smoke istediler. Bir bok yapamadık adamlar için. Bu herifler ilk 1000'deki, ilk 500'deki adamlar artık böyle şeyleri tolere edemiyorlar tabii ki.
İşe yaramaz.
Valla oğlum Enes'le çünkü biz 2 gündür şu olayı nasıl çözeceğiz, nasıl çözeceğiz diye düşünüyoruz ve o kadar yalnız, kimsesiz ve çözümsüz hissediyoruz ki adamla. Ne yapacağımızı bilemediğimiz için.
Yani normalde ben bu gibi şeyleri böyle public insanların başını ağrıtmayı sevmem. Bir de bak gündem bu kadar yoğunken, daha önemli gerçek bir gündem varken Türkiye'de şu an kafa düzmek de istemedim hiç. Ama ve lakin gerçekten in the smoke in garden. Has a phantom now. Abi 188 izleyiciye çıktık, hadi ya. Hadi abi ya. 200 izlenmede biliyorsunuz özel çekiliş var. Smoke's ready.
Sesleri salıyorum.
Oo. One city, two city. Nice. Unknown. Oh, o ulti iyi oldu. Kesin main, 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 main. Good shit guys. GG, thanks for the game. Sorry for everything guys. I am actually live streaming. Okay, thank you. 9x Claw mu? Ya amanıza koyarım ha. Ya aldırdım oyunu size ya. Ne demek 9x Claw? Bir de bu adamlardan özür diliyoruz biz şu anda ya. Yayında sorun çıktı falan filan ayağa yapacaktım bir de bunlara. Şuna bak, Claw halimle 26 vurmuşuz ya bunca problemlere göğüs germeye çalışa çalışa. Allah Allah. Al baştan şarkıyı al.